Efendim merhabalarımı sunuyoruz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sefalar getirdiniz.
Bir hafta su gibi geçti, yine bir aradayız.
Vallahi vallahi bir aradayız.
Şimdi siz nasılsınız? Hoş bulduk. Ben de hoş geldim. Hepimiz hoş geldik ama şöyle bir durum var. Hani bir salgın gibi herkeste bir öksürünme, öksürük olayları, grip olayları almış başını gitmiş.
Evet.
Onu söyleyeyim öncelikle, hani bu rahatsızlıklarla mücadele edenler varsa Allah acil şifaları versin dileklerimi sunmak istiyorum.
Amin.
Şimdi ben şunu size vermek istiyorum. Şöyle tutar mısınız? Şunu da şöyle size takdim etmek istiyorum. Ben zaten yeterince tutuyorum. Sevgili seyirciler, evet bugün bu güzel, bu keyifli, bu eğlenceli programda yine sizlerden yoğun ilgi gören saatlerimizle geldik. Şimdi saatler deyince hani herkes saat takmayı aslında seviyor.
Evet.
Çünkü saat artık bir hani zamana bakmaktan ziyade artık bir aksesuar haline geldi. Şu kameramıza da gösterirsek daha net bir şekilde aslında aksesuar haline geldi. Hani şıklığımızı tamamlayıcı bir aksesuar olarak gündelik hayatımızda kullanıyoruz. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Sevgili seyirciler, bugün yine büyük bir kampanyayla geldik. Büyük bir promosyonla geldik. 0212 233 36 36'yı aradığınız takdirde, 0212 233 36 36'yı aradıkları takdirde piyasada sizin şu anda elinizde tutmuş olduğunuz saatin bir tanesi AVM'lerdeki saatçilerde bir tanesi 150 TL'ye satılıyor nakit olarak.
Evet.
Almak istediğiniz.
Evet, ederi de var ama şey yaptım.
Evet, çünkü kaliteli bir saat. Neden 150 TL diyor sevgili seyirciler? Çünkü çelik kasa.
Evet.
Çelik kasa, titanyum kayış ve çok sağlam bir saat. Ayrıca dünya markası, COLISEUM markası.
Evet.
150 TL. Biz bugün arayan ilk 100 kişiye bir tanesini 39 TL'ye, iki tane sipariş verdiklerinde ise 59 TL'ye göndereceğiz. Şimdi ben sizinle konuşmak istiyorum. Siz saat kullanır mısınız? Peki saat, bir saate tercihiniz nedir?
Tercihim görüntü açısından.
Evet, şöyle biraz.
Bir bakar mısınız? Nasıl bir... Ay mikrofona <clears throat> sesimiz gidiyormuş. Şimdi tekrar soracağım. Saat kullanıyorsunuz. Görüntüye mi önem verirsiniz? Yakın konuşursanız.
Görüntü önemli.
Peki yorum alabilir miyim?
Benim için taşlarının olması çok önemli.
Hemen hemen onun dikkatinizi çekti.
Parlak olması.
Şimdi onu söyleyelim o zaman. Şimdi sevgili seyirciler, saatimizin şurada görüyorsunuz. Ön yüzündeki taşlar gerçek Swarovski taşlardır. Tabii bakın hemen bir bayan olarak taşların üzerinde durdunuz.
Allah.
İlk dikkatinizi çeken şey taşlar oldu. Sevgili seyirciler, saatlerimizin, bayan saatimizin üzerindeki taşlar gerçek Swarovski taşlarıdır. Şimdi insanlar soruyorlar. Bakın biz tanıtımlarda anlata anlata sesimizi halen daha kısık, sesimiz düzelmedi.
Evet.
Belli oluyordur. Çünkü çok uygun fiyata piyasada bir tanesi 150 TL'ye satılan bu saatlerin bir tanesini 39 TL'ye, iki tanesini 59 TL'ye göndereceğiz. Buna ses mi dayanır?
Vallahi. Tebrik ederiz.
0212 233 36 36 arıyorsunuz.
36 36.
Bugün arayan ilk 100 kişiye verelim dedik. 100 kişiye vereceğiz. Bugün ilk arayan 100 kişiye vereceğiz. Sevgili seyirciler, Swarovski taşlar deyince insanlar soruyorlar. Diyorlar ki Swarovski taşlar çok pahalıdır. Hani nasıl oluyor da 39 TL veriyorsunuz diye. Şimdi onun da açıklamasını şöyle yapıyoruz. Sizler de çok iyi bilirsiniz. Hani bir altıncıya, kuyumcuya gittiğinizde 24 ayar, 18 ayar, 14 ayar, o ayar düşüyor 12, 8'e kadar düşüyor. Altın böyle değer ayarları var. Ayar seviyesi düştükçe ne oluyor? Fiyat otomatik olarak ucuzluyor. Swarovski taşlarda da işte bu söz konusu. 9 ayrı değer ayarı var. O değer azaldıkça fiyatlar otomatik olarak böyle bir ucuzlama oluyor. Onun için sevgili seyirciler, bizim bayan saatinin üzerindeki şu ön yüzündeki taşlar gerçek Swarovski taşlarıdır.
Evet.
Ve şu çok önemli sevgili seyirciler, onu da hemen söyleyelim. Şimdi ben bu saati aldım. Şimdi şöyle bir soru işareti oluyor bayanlarda. Ya arkadaş biz alıyoruz böyle Swarovski taş diyorlar. Sonra 3 gün sonra 5 gün sonra o taşlar bir bakıyoruz bir gün bir tanesi düşmüş. Bir gün bir tanesi düşmüş, iyicene azalmış. E şimdi biz de bu saati aldığımızda aynı şey başımıza gelir mi diye soruyorlar. Sevgili seyirciler, hemen söyleyelim. Bu saatlerin üzerindeki, yani bayan saatin üzerindeki Swarovski taşlar mıhlama tekniğiyle oraya yerleştirildiği için asla düşmez, asla yerinden çıkmaz. Ama siz tornavida alıp da çıkartmak için uğraştığınız takdirde anca taşı kırarsınız, yine yerinden çıkmaz. O derece sağlam bir teknikle, mıhlama tekniği dediğimiz el işçiliğiyle teker teker, yani bir nevi diğer adıyla sıkıştırma tekniğiyle yerleştirilmiştir.
Evet. Mıhlama, mıhlama.
Şimdi sevgili seyirciler, 0212 233 36 36'yı arıyorsunuz.
Evet. 36.
İster bayan saatini alıyorsunuz, ister bay saati. Fakat biz diyoruz ki iki tane aldığınızda iki tanesinde indirim var. Çünkü bir tanesini kendinize aldınız, bir tanesini kız arkadaşınıza aldınız, sevgilinize aldınız, eşinize aldınız. İki tane sipariş verdiğinizde 59 TL alacaksınız. Bugün bayanlar hediyeyi çok severler. Doğru mu? Mesela hediye almaktan hoşlanır mısınız?
Hoşlanırım.
Bir de yakın rica edeceğim. Peki size böyle bir saati bir arkadaşınız hediye olarak getirmiş olsa, kutusuyla falan ne düşünürsünüz?
Çok beğenirim. Dediğim gibi benim için öncelikle taşlar. Parlak olması.
Birebir direkt taşlar sizde.
Genelde bayanların sevdiği, süslü oldukları için taşlar önemli.
Taşlara önem veriyorsunuz. Şimdi sevgili seyirciler, taşların dışında hemen söyleyelim. Şu elimizde tutmuş olduğumuz, hem bayan saat için konuşuyorum, hem bay saat için konuşuyorum. Şu kordon kısmı titanyumdur.
Oo.
Şimdi titanyum deyince aklımıza şey geliyor. Hani Robocop diye bir dizi vardı. Kaplaması titanyumdu.
Evet.
Hiçbir şekilde ne kurşun işliyordu, ne darbeler karşısında herhangi bir eziklik alıyordu, çizik alıyordu. Biliyorsunuz değil mi Robocop dizisini? Hatırlar mısınız?
Robocop. O yetişememiştir o jenerasyona biz biraz.
Yetişememiş. O da bir devirde işte bundan film tarihinde sevgili seyirciler böyle bir dizi vardı ve titanyum kaplamaydı bu robot.
Evet.
Şimdi titanyum, şöyle gösterelim. Titanyumun en büyük özelliği çok sağlamdır sevgili seyirciler.
O.
Asla kırılmaz.
Çizilmez ve en büyük özelliği, şimdi bu saati kullandığınızda normalde çelik veyahut da işte daha böyle başka metaller kolunuzda ağırlık yapar.
Evet.
Yani bir müddet sonra artık o saati çıkarmak istersiniz. Titanyumun en büyük özelliği hem çok sağlamdır, hem bakın asla sararmaz, kararmaz ve hafif olduğu için de uzun yıllar boyu kolunuzda hiç ağırlık hissetmeden bu saatleri taşıyabilirsiniz. Hem bayan saati için konuşuyoruz hem bay saati. Yani hem dışı çelik kasa, kayışlar, kordonlar titanyum, bayan saatinin üzerindeki taşlarsa Swarovski taşlarla süslü olduğu için zaten bayanların gözdesi. Onlar taşlara önem veriyorlar. Biz diyorlar küpelerde, saatlerde, takılarda bizim için onun dışındaki yani hani albenisi olan taşların güzel olması değil mi? Sizin için birinci tercih meselesi.
Kesinlikle.
Ve o taşlar sevgili seyirciler gerçek Swarovski taşlarsa o zaman işte vazgeçilmez oluyor. Şimdi bakın ben her zaman şunu söylüyorum. Bizim özellikle de benim gidip de dışarıdaki saatçilere öyle büyük miktarlarda verecek param yok saat için.
Evet, evet.
Bu saat ne geliyor sevgili seyirciler? Bakın bir tanesi 150 TL. İki tane aldığınızda 300 TL. Ama ben eğer şu anda bir seyirci olsam, Rumeli TV ekranında böyle saatler karşımıza çıkmış. Bir tanesi 39 TL, iki tanesi 59 TL'ye geliyorsa 0212 233 36 36 çağrı merkezimizin telefon numarasıysa 0212 233 36 36 ve piyasada 150 TL'ye satılan saatlerin bir tanesi 39 TL, iki tanesi de 59 TL'ye geliyorsa ve dünya markası Colosseum'sa gerçekten istediğiniz şekilde dışarıda piyasada araştırabilirsiniz. 150 TL'ye bir tanesi satılan bu saatleri biz eğer bu fiyata veriyorsak kusura bakmayın, ben seyirci olsam gidip de dışarıdan para verip fazla para verip başka saat almam. Gelirim arkadaş bu saatlerden alırım. Çünkü burada önemli olan seyircilerimizi biz düşünüyoruz ve diyoruz ki bizim için sürüm önemli.
Evet.
O saatçiler günde satıyorlar 2 tane, 3 tane, 5 tane saat, zaten müşteri zor geliyor. Gelen müşteriden 150 TL'ye satıyorlar, az satıyorlar, çok paraya satıyorlar. Biz ne yapıyoruz sevgili seyirciler? Gün geliyor 100 tane, başka bir programda 150 tane, 200, 300 tane gönderdiğimiz oluyor. Ve amacımız burada sürümden kazanmak oluyor. Zaten fabrikalarla yapılan, televizyon kanallarının fabrikalarla yapmış olduğu anlaşmalar bunu gerektiriyor.
Evet.
Halka kaliteyi ucuza göndermek bizim prensibimiz.
En güzel.
Biz bunu yapmaya çalışıyoruz sevgili seyirciler. Ama stoklardaki saatlerimiz her an eriyip eriyip tükenebilir. Sonra hani o keşkeler var ya hayatımıza giren. Keşke sipariş verseydim, alsaydım. Niye o zaman dinleyip de işte o arkadaşı almadım dememek için sevgili seyirciler, 100 adet var elimizde. 100 kişinin içine girin. 0212 233 36 36. Şimdi bakın şöyle de yapıyoruz bazen. Şimdi çağrı merkezindeki arkadaşlarla konuşuyoruz. Çok talep olursa bir sonraki tanıtımdaki stoktan bir öncekine kaydırabiliyoruz. 30 tane 40 tane. Sizlerden yoğun ilgi var. 0212 233 36 36, bir tanesi 39, iki tanesi 59 TL diyoruz. Tanıtımımızın sonuna gelmişiz. Hoşçakalın efendim. Hayırlı uğurlu olsun.